Yapıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle P E S iki bin yirmi birde bildiğimiz ana lig yapıyoruz. Galatasaray kariyeri yapıyoruz. üç yüz altmış dokuz milyon Galatasaray kariyeri. Evet, şimdi gördüğünüz gibi ana ekranımıza geldik. Ee, şöyle hemen takım yönetim görüşmeler dediğimiz zaman şurada görüyorsunuz arkadaşlar. Transfer bütçesi üç yüz altmış dokuz milyon altı yüz altmış altı bin olarak euro olarak gözüküyor. Maaş bütçemiz yüz on dört milyon. Takımımız, e, P E S yirmi bir olduğu için fazla güncel değil. Herkes var ama arkadaşlar şimdi şöyle bir şey var. Hem, e, Angelino ve Sacha Boey'in dönemi o zamanlar ama Halil Dervişoğlu, Bakambu falan var. Onları ama zaten göndereceğiz. Ye- Böyle her yıl bir böyle bir Dybala olayı oluyor. Ben de bugün bir Dybala'yı almak istiyorum. Paulo Dybala diyoruz. Gördüğünüz gibi transfer para bonservisini bayağı vereceğim. Ee, yıllık maaşını da full maaş full vereceğim maaş sonra şöyle. Gol attığında attığında sürekli böyle bir bonusumuzu da verelim. Tamam, şimdi bu teklifimiz oldu. Paulo Dybala'dan sonra biliyorsunuz bir Aaron Wan-Bissaka var. Arkadaşlar hem Aaron Wan-Bissaka hem de Scott McTominay ile görüşmemiz, biliyorsunuz Scott McTominay'i de şey yapıyorlar. Hemen şöyle üç yıllık maaşını da full vereceğim. Gol attığında filan her şey olsun. Tamam, evet. Ondan sonra arkadaşlar Aaron Wan-Bissaka'nın bonservisini full veriyorum. üç yıllık sözleşme, yıllık maaşını da bayağı veriyorum. Ekstra şeyleri de veriyorum ve Aaron Wan-Bissaka da inşallah kulübümüze katılır. Ee, evet, bir de arkadaşlar son zamanlarda bilirsiniz bir Cristiano Ronaldo iddiası çıktı. Cristiano Ronaldo. Maaşını verelim. Yıllık maaşını da böyle bayağı bir verelim. Ee, tamam. Cristiano Ronaldo'yu da takımımıza katmak istiyoruz. Ee, yanıt bekleniyor, bekleniyor. Görüşme başarısız, tam transfer. Görüşmeler niye başarısız? Cristiano Ronaldo tamam kabul etmiş. Herkes kabul etmiş. Bir Dybala hariç herkes kabul etmiş, neyse. Cristiano Ronaldo'yu takımımıza getirdik arkadaşlar. Paulo Dybala daha görüşmemiş. Aaron Wan-Bissaka'yı da şöyle hemen bir kabul ediyoruz. Ondan sonra Scott McTominay, bunu da kabul ediyoruz. Evet, ilk transferimiz Cristiano Ronaldo kulübümüze geliyor gördüğünüz gibi. Sergio Oliveira'ya bir teklif gelmiş. Sergio Oliveira'yı bu sezon satmayı düşünüyorlar. O yüzden şartları kabul edip Sergio Oliveira'yı satacağız. Tamam. Bakambu, Cedric Bakambu'yu zaten satmıştık. Kabul ediyorum.
Batshuayi de var he. Evet, Batshuayi de getirdim. Angelino'yu ben şöyle bir serbest bırakıyorum. Sacha Boey'i de gelip serbest bırakıyorum. Tamam. Şimdi Fenerbahçe maçımızdaki oyun planı nasıl olacak? Şöyle ben ilk öncelikle e, dizilişi bir değiştireceğim. İki santraforlu şu yapacağım. Cristiano Ronaldo, Kerem Aktürkoğlu yerine şu an şurada bir olsun. Birazcık daha ileride dursun Cristiano. Mauro Icardi birazcık daha arkada dursun. Sonra buradan e, Scott McTominay Torreira yerine bir getirelim. Sergio Oliveira'yı da işte Torreira'yı da şu tarafa bir getireceğim şimdi. Bu arada bir şeyi getirmeyi unuttuk. Derrick Köhn. Derrick Köhn P E S iki bin yirmi birde yok. O yüzden Derrick Köhn'ü getiremedik. Şu an Kazımcan Karataş'la orayı dolduracağız. Torreira defansif orta saha oynasın. Sonra Mauro Icardi santrafor oynasın. Evet, bu şekilde bir kadromuz var. Hemen çıkıyorum. dört iki bu arada Fenerbahçe bizi yeniyor. Değişik. bir Ocağa gelip hemen ara transfer döneminde geri geleceğim. Şampiyonlar Ligi o zaman ne olacak, o zaman hep beraber göreceğiz. Bu arada arkadaşlar Şampiyonlar Ligi grubumuz şöyle, ilk maçımızda kazandık hatta. P S V var, Salzburg var, Antwerp var ve biz varız. Evet arkadaşlar, e, gördüğünüz gibi sezonun ortasına geldik ilk. Arkadaşlar evet, gördüğünüz gibi Günay Güvenç üç maçta yer almış. Davinson Sanchez, Artgeli Bardakçı filan. E, Scott McTominay bir gol on iki asist. Hakim Ziyech beş gol beş asist. Kerem Aktürkoğlu yedi gol. Mauro Icardi on yedi gol. Cristiano Ronaldo on yedi gol, aralarında inanılmaz bir rekabet dönüyor. Ondan sonra arkadaşlar başka Fernando Muslera da yirmi beş maçta yer almış. En iyi oyuncumuz Cristiano Ronaldo gözüküyor. altı nokta üç overall'la. Arkadaşlar Türkiye Süper Lig'de gördüğünüz gibi kırk bir puanla Galatasaray birinci. Ondan sonra arkadaşlar Ziraat Türkiye Kupası'nda gördüğünüz gibi biz şu an, e, kimle eşleşiyoruz? Adana Demirspor'la eşleşeceğiz. Çeyrek final. Ma-, e, Türkiye Süper Lig gol kralı Cristiano Ronaldo on beş gol, Mauro Icardi on gol. Ziraat Kupası gol sıralamasında da arkadaşlar Mauro Icardi dört gol. Ee, sonra Cristiano Ronaldo burada gözüküyor mu? Cristiano Ronaldo bu şeyde yok. Asist sıralamasına bakacak olursak arkadaşlar Süper Lig'de Scott McTominay on asist, Lucas Torreira dört, Hakim Ziyech dört.
Ziraat Türkiye Kupası'ndaki asist sıralarım, sıralamalar arkadaşlar. Lucas Torreira bir asist yaparak altıncı sıraya kapmış. Ee, bu şekilde arkadaşlar ilk ara transferi. Arkadaşlar ben hemen sezon sonuna gelip geliyorum. Sezon sonuna gelip size göstereceğim her şeyi arkadaşlar. Ha bu arada Şampiyonlar Ligi'ni göstermedim ben. Bir saniye. Gruplardan lider olarak çıktık görüyorsunuz. üç galibiyet, üç beraberlik. Ondan sonra arkadaşlar eleme aşamasında şu an kimle eşleşmişiz? Ee, Newcastle United ile eşleştik arkadaşlar. Onun da şeyini bekliyoruz, maçını. Hemen ben sezon sonuna gidip geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar Şampiyonlar Ligi'ndeki son altıda ilk maçımıza çıkıyoruz arkadaşlar Galatasaray'la. Hemen simüle ediyorum maçı ve Galatasaray nerede? iki sıfır. iki sıfır ilk turu geçiyoruz arkadaşlar. Hemen ikinci turda geleceğim. Arkadaşlar Şampiyonlar Ligi'nde ikinci maçımızı yapıyoruz. Maçı atla diyorum ve Galatasaray bir sıfır kaybediyor ama turu geçmeye başarıyor arkadaşlar. Çeyrek finale yükseliyoruz Şampiyonlar Ligi'nde. Evet arkadaşlar, Şampiyonlar Ligi'nde rakibimiz çeyrek finalde Celtic, Celtic maçı hızlı atla diyorum ve üç bir. Çeyrek finali üç bir yeniyoruz arkadaşlar. Şanslı bir kura çektik. Arkadaşlar ikinci maça gidiyoruz. Celtic'le tıkladım ve bir bir, yani bir sıfır kazanmışız arkadaşlar. Yarı finale yükseliyoruz. Yarı final rakibimiz acaba kim olacak? Yarı final rakibimiz Real Madrid oldu. Bakalım ne yapacağız? İlk maçımızı simüle ediyorum ve sıfır sıfır. Arkadaşlar direniyoruz. Real Madrid'e karşı direniyoruz. İkinci maçımızdayız. Real Madrid'e karşı bakalım ne yapacağız, maçı atla diyorum. üç bir. Finale çıkıyoruz Real Sociedad'la. Arkadaşlar bu arada Ziraat Türkiye Kupası finali Galatasaray Beşiktaş maçı atla diyorum ve aa kaybettik. Ziraat Türkiye Kupası'nı alamadık maalesef ama finale kadar geldik. Arkadaşlar sezonun en iyi on biri Santrafor'da Cristiano Ronaldo, Mauro Icardi, orta saha Scott McTominay, Lucas Torreira olarak açıklanıyor. Final maçı Real Sociedad Galatasaray. Haydi hazır mıyız? bir sıfır Galatasaray Şampiyonlar Ligi'ni kazanıyor. Evet arkadaşlar, hemen size müsabaka bilgisini veriyorum. Şampiyonlar Ligi'nde biliyorsunuz kazandık. Şampiyonlar Ligi'ni kazandık. Gol sıralamasında kim var? Gol sıralamasında Andre Silva var. Ee, Real Madrid'den Rodrigo, bizden de Mauro Icardi ve Cristiano Ronaldo altı golle. Ve Kerem Aktürkoğlu üç golle orada katkısı bulunmuş. Asist sıralamasında kim var arkadaşlar? Asist sıralaması Scott McTominay beş asist yaparak ve Hakim Ziyech iki asist yaparak ikinci sıraya yerleşmiş Scott McTominay.
Şimdi ise arkadaşlar e, Türkiye'den Süper Lig'in e, Süper Lig kazandık. Gö- göstereyim şöyle arkadaşlar. doksan altı puanla net bir şekilde kazandık. E, Türkiye'den hocam şöyle bir gol sıralamasına bakalım arkadaşlar. Cristiano Ronaldo otuz gol. Mauro Icardi çökmüş şu an, bildiğim Mauro Icardi sonunda çökmüş ligde. Mauro Icardi on sekiz gol ve Kerem Aktürkoğlu on üç gol. Ziraat Türkiye Kupası'ndaki gol sıralamasına bakalım arkadaşlar. Biliyorsunuz Beşiktaş yenilmiş. Mauro Icardi yedi gol. Kerem Aktürkoğlu üç gol. Bu arada Cristiano Ronaldo sadece bir gol mü atamamış? Cristiano Ronaldo burada çökmüş. Ee, evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Devamını istiyorsanız arkadaşlar like atıp abone olun lütfen. Ve ikinci bölümünde de arkadaşlar yeni transferler yapacağız. Yeni transfer dedikodularını uyacağız İkinci sezonda. Bugünlük bu kadar. Görüşürüz.